Minecraft Story Mode, Mojang tarafından dolaylı olarak yapılsa da asıl Telltale Games tarafından yapılan ve Mojang tarafından sahiplenilmiş Minecraft'ın yan oyunu. Kendisi iki seçenekten birini seçerek ilerlediğiniz ve çok fazla olay ağacına sahip bir oyun. Basitçe çıkan seçeneklerden birini seçiyorsunuz ve olay ona göre şekilleniyor. Ve birkaç bölümden oluşuyor. Üstelik benim de çocukken bayağı oynadığım bir oyundu. Wither Storm günümüzde hala popülerliğini koruyor. Zaten Minecraft Story Mode biraz da bu Wither Storm sayesinde popüler oldu. İlk aşamada normal bir Wither gibi olsa da zamanla devasa bir canavara dönüşüyor. Ve zamanında en sevdiğim oyundu, yalan söylemeyeyim. Peki bu oyuna ne oldu? Neden günümüzde yok? Bugün size bu olayları anlatacağım. Like attıysanız videoya geçelim. Minecraft Story Mode, Telltale Games tarafından geliştirilen bir oyun. İlk olarak Telltale Games'i kısaca tanıtayım. Telltale Games iki bin dört yılında kuruldu. iki bin on bir yılında The Walking Dead ile tanınmaya başlandı. Ayrıca yine The Walking Dead içinde seçeneklere odaklı yaptı her şeyi. Game of Thrones hakkında da lisanslara sahipti. Yıl iki bin on beşe geldiğinde Mojang'la anlaşarak Minecraft Story Mode adlı bir oyun çıkaracaklarını duyurdular. Bu ilk olarak Minecon iki bin on beşte duyuruldu ve bayağı da bilgi gördü. İnsanlar oynuyordu. Ben bile daha Minecraft'ta yeni başladığım halde bu oyunu sıklıkla oynamaya başladım. Oyunun önce ilk üç bölümü, sonra geriye kalan iki bölümü yayınlandı ve oyun çok fazla indirmeye ulaşmıştı. Peki her şey bu kadar iyiyken bu oyunun sonu nasıl geldi? Oyunun sonunu getiren şey Telltale Games'in batışı olmuştu. iki bin on sekiz yılında şirket iflas etmişti. Mevcut oyunların finansı sağlanamıyordu. Oyunlara indirme alsa da para yetmiyordu. Bunun sebebi kalite yerine paraya odaklanmaya başlamalarıydı. Başta direnseler de dayanamadılar. Sadece Minecraft Story Mode'a değil, Telltale Games'e bağlı hiçbir oyuna devam oyunu gelmiyordu. Ama isteseler de getiremezlerdi. Çünkü dediğim gibi batmışlardı. Böylelikle iki bin on dokuz yılında Story Mode'a erişim de kaldırıldı ve oyun erişilemez bir hale geldi. Her ne kadar Telltale Games tekrar yükseliyor muhabbetleri olsa da konumuz bu değil. Gerçi bu oyun Mojang'a bağlı olsa da bir şey değişmezdi. Çünkü zaten elimizde Minecraft Earth, Minecraft Dungeons ve Minecraft Legends gibi yan oyunlar vardı. Hatta Dungeons'ın üstüne biraz daha gidilseydi belki normal Minecraft'tan bile daha iyi olacaktı. Ama Mojang bu oyunları sonlandırmayı seçti. Üstelik Legends çıkışı üzerinden bir yıl bile geçmeden yeni bir güncelleme almayacağı açıklandı. Umarım ki Minecraft için bu tarz oyunlar yeniden çıkar. Peki yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin. Ve sıradaki videolar için abone olmayı unutmayın. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.